Merhaba, Osman Usta'nın mutfağı Osman's Köy'e hoş geldiniz. Menümde köri sos tarifi var. Malzeme listemiz: 1 kaşık tereyağı, 1 bardak süt, 1 kaşık un, 1 yemek kaşığı köri, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Önceden 1 kaşık yağımızı eritiyoruz tavamızda, sos tavamızda. Göründüğü üzere. Fazla yakmıyoruz çünkü sosumuz siyah olur, esmerleşir. Erittik mi yeterli. Bir kaşık unumuzla beraber pembeleşinceye kadar yani yarı kavuruyoruz. Çok unumuzu yakmıyoruz. Sadece kızartıyoruz. Yakmadan kavuruyoruz. Bu arada bir bardak sütümüz, yani 250 miligram soğuk sütümüzü tavamıza yavaş yavaş ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ayrıyetten bir kaşık köri tozumuzu, yani bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Hafifçe kaynatmaya alıyoruz. Köri sos tavuk etlerine iyi gider. Şipargel bu tür sebze yemeklerine kereviz bu şekilde, yani tavuk etlerinde, tavuk kızartmalarda, şnitzellerde çok uygun bir sos, köri sos. Her yere yakışan güzel bir sos. Tavuk kızartmalarda lezzeti artıran bir sos. Şipargel yani kuşkonmaz. Kuşkonmazların yanında güzel bir sos. Afiyet olsun. YouTube'e kanalıma abone olun. Değişik tariflerde karşınızda olmak dileğiyle. Mutlu olun, mutlu kalın.